Arkadaşlar selamlar. Champions'ta dokuz galibiyet beş yenilgi. Son maçımıza çıkıyoruz. on galibiyet bakalım alabilecek miyiz? Kadroya göre bence fena gitmiyoruz. beş mağlubiyetle başladık. Ardından dört mağlubiyetle başladık. Ardından sekiz galibiyet mi aldık? Öyle bir şey oldu. Üst üste yedi galibiyet mi? sekiz galibiyet mi? Kadromuz bu dört dört iki devam ediyoruz. Son maçı hep birlikte gelin oynayalım.
And today we have action from the final Champions match. How do you see this one going, Sue?
Umarım skor olarak çok geriye düşmeyiz ya.
Here. There's good width to this attack now.
Forlan!
It's in!
Çok iyi kart. Çok iyi kart. Ya, yani zamanı doldu muhtemelen ama çok iyi kart. Yani bitiricilik yönünden acayip iyi. Ceza sahası içinde çok power shot üç de var.
Landon Donovan. Could turn out to be a real...
Claudio Pino. Forlan! Power shot üç var. Bu kartı yapın çocuklar. Bu kartı yapın. Yapmadıysanız da gidin alın. Bakkaldan isteyin. Onurhan abi yolladı. Bir Forlan alabilir miyim deyin.
Oh, good vision. A little careless there as the...
Yani bu penaltı yani
Ya delirdiniz mi lan?
kaleciyi geçiyorum. Adamın ağzına sıçıyorlar. Oyuna devam diyor ya.
Claudia Pina.
F C yirmi altıda yapı anasını satayım. Yapı peşini bırakmıyor ya.
Kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil. Her
Switch hataları, switch hataları geldi üst üste. Üst üste switch hataları geldi. Ya yemin ediyorum oyun gram hakkı bu değil ya.
It's all square again. To put them ahead.
Forlan tutulamıyor. Forlan tutulamıyor. Forlan. Forlan gidiyor. Gördü. Ljungberg gidiyor. Ljungberg. Ljungberg vuruyor ve gol oluyor. Ljungberg. Forlan şov yapıyor. Forlan şov. Bir de asist ekliyor. Hazreti. Switch hatası geldi. Switch hatası geldi. Golü yedik. Switch hatasından golü yedik. Dakika altmış dokuz. Switch hatasından golü yiyoruz. Forlan yakışmadı. O yüzden seni çıkarmak zorundayım. Wilson giriyor. Yine kalıyor. Orta sahaya Duye. Musiala. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ljungberg maalesef seni de çıkarıyorum. Devinya'yı alıyorum. Orada oynamıyor ama ona güveniyorum.
A lifeline in this game. And surely
Rashford gitti. Pina gitti. Herkes gitti sayın seyirciler.
to that late leveler.
Galiba golü yedik. Galiba golü yedik. Galiba golü yedik. Bu maçın hakkı bu mu? Bu maçın hakkı bu mu? Bu maçın hakkı gerçekten bu mu? Soruyorum herkese. Bu maçın hakkı bu mu?
Musiala, and it's on.
Mükemmel bak. Mükemmel bir atak.
Time
Tık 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 tık. Kim o?
surely game.
Selamünaleyküm. Onurhan. Gitti. Onun adı Debinya. Debinya girdi. Debinya vurdu ve yazdı. Debinya.
Just restart.
Debinya gitti. Debinya.
Well, here's the replay, and it's a nice through ball to split the defence. And then she hits it with such power.
Sırf şampiyonu için aldık. İkinci yarıları sağ kanata koymak için. Sağ kanatta da oynamıyor bu arada. Alakası yok.
Musiala.
Şşş.
Careless there as the ball changes hands. Pina.
Ya.
Here, it's in. Well, don't write them There's the goal that keeps hopes alive.
Yapacak bir şey yok arkadaş. Biraz top çevireceğiz. Hiç uğraşamam seninle.
Musiala. And the pass intercepted right at the key point.
Yeah, the positioning was spot on.
Top çevirmedik. İnşallah pişman olmayız.
To work
Paralluelo. Well, time ticking away, but there's still belief here. Oh, that's been won really smartly.
Bravo Guti. Bravo Guti. Maçı bize getiriyor Guti. Guti. Bizim de Guti'miz var demiştik sana.
Space out wide, and they're using it. They're in here.
Bir de gol atıyor Guti. Guti. onuncu galibiyet geliyor. ona beş. Ödülleri çok merak ediyorum. Ödülleri çok merak ediyorum. Guti. Ben de böyle yapıyorum. Benim de üstüm sarı. Benim neyim eksik?
It's full time and a disappointing end for them here.
Guti.
How will they reflect on their achievements overall, Sue?
Well, they've just struggled to find any sort of consistency.
Forlan tebrikleri kabul ediyor. Tebrik ediyoruz Forlan'ı. Sezon tuz. Ne demek lan o? Sezon tuz. Sezon. Sezon tuz. Season'ı, season'ı Sezon tuz diye de okurum yani. Okurum, adamın canını okurum. Evet, ödülleri çok merak ediyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz ödüllere. Evet, on galibiyet. seksen üç çarpı on, seksen beş, üç, seksen bir, yirmi beş bin jeton. Bereket versin. Berekatü. Şimdi mağazamıza gidiyoruz abicim. Mağazaya geldik. Mağazaya geldik. Sakince mağazaya geldik. İlk önce Team of the Week'ten başlayalım. Aa, bir dakika. Kim? Kim ya, ben hatırlamıyorum böyle biri. Mateo. Mateo forvet değil mi? S L O mu oldu? Win midir? Win midir bakalım.
on beş bin win falan değildir. Kalsın. Kalsın Mateomuz kalsın. Bir tane daha var Team of the Week. Stoper. Popovic geldi galiba, İngiliz. Premier Lig. Maguire olabilir mi? <laughs> Kalsın, sen de kal. seksen beş çarpı üç, buradan bir şey çıkabilir. Trişka. Çöp. Oblak zaten var. Transfer listesini demedim. Kalın. Olur da kullanırız. Yakışmadı. seksen üç çarpı ondan belki güzel bir şey çıkar lan çocuklar. Abi efendim. Bu kim? Madison Square Garden. Biz de yapalım gidelim. Ben istemiyorum hiç. Scream'de ne var acaba? seksen yediye bir şey var mı? Maksimum seksen yediye kadar. Meo. İspanya. La Liga. Bilbao. Berenguer. Zannetmiyorum çok değerli bir kart olduğunu. Yine de bakalım. Bakalım. Zannetmiyorum çok bir alta yarayacağını ama on beş binlik kart. Yani ödüller fiyasko on galibiyete göre. Daha güzel şeyler çıkabilirdi. Taktiği bir kere daha sizinle paylaşayım arkadaşlar. Kadromuz bu. Şöyle bir kadroyla oynuyoruz. Çocuklar bunlar. Bizim çocuklar. Taktiklere geldiğimiz zaman şöyle baktığımız zaman Pina, Forlan, Paralelo, Vitinha, Gravenberch, Ljungberg, Van Battle falan filan. Bekleri falan normal bırakıyoruz. Defans oyuncusu, defans oyuncusu, iki yanlı tutucu. Kanatlar iç forvet, bir tane sahte dokuz ve öncü forvet Forlan. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.